Biliyorsunuz, bilimin o büyük yasalarını sanki gökten zembille inmiş gibi düşünürüz. Ama ya öyle değilse, ya o formüllerin arkasında kan, ter ve gözyaşı varsa? Gelin bu keşiflerin ardındaki insan hikayelerine bakalım. Şimdi aklımıza kim geliyor? Mesela Isaac Newton. Sanki böyle dokunulmaz, hatasız bir dahi. Yasaları da saf mantıktan, duygulardan arınmış bir zekadan çıkmış gibi, değil mi? İşte işin aslı pek de öyle değil. Gerçek hikaye çok daha karmaşık, çok daha insani. Hadi o zaman ilk durağımıza geçelim ve bu keşiflerin bedeline, o kişisel trajedilere ve acılara daha yakından bir bakalım. Şimdi bu isimlere bir bakın. Ne görüyorsunuz? Alexis Petit, Carl Friedrich Gauss, André Marie Ampère. Bu isimlerin ortak bir yanı var, hem de çok acı bir yan. Bilimin bu yasa koyucuları diye anılan dehalarının çoğu eşlerini çok genç yaşta kaybetmiş. Yani bir yandan evrenin sırlarını çözmeye çalışırken bir yandan da akıl almaz bir kederle boğuşuyorlardı.
Ve bu acı sadece kalplerinde değildi. Bedenleri de adeta bir savaş alanı gibiydi. Düşünsenize, John Dalton renk körüydü. Gustav Kirchhoff koltuk değneksiz yürüyemiyordu. Joseph Fourier'i sürekli üşüten bir hastalığı vardı. Robert Hooke deseniz çocukluğundan beri baş ağrılarıyla yaşamış, Kepler'in bacakları eğri, görüşü zayıftı. William Henry'nin çocukluk yarası hayat boyu peşini bırakmadı ve sonunda onu intihara sürükledi. Pierre Dulong ise laboratuvarda bir gözünü ve parmaklarını kaybetti. Bu şartlar altında o inanılmaz işleri başarmaları onların dehasını ve iradesini daha da etkileyici kılıyor, değil mi?
Ve bazen bu baskı, bu acı dayanılmaz bir hal alıyordu. Fizikçi Ludwig Boltzmann gibi. Fikirleri yüzünden girdiği tartışmalar, yaşadığı depresyon sonunda onu öyle bir noktaya getirdi ki eşi ve kızıyla çıktığı bir tatilde kendi hayatına son verdi. İşte en ağır bedel buydu belki de. Ama mücadele sadece kendi içlerinde, kendi bedenlerinde değildi. Bilim dünyası çoğu zaman acımasız bir savaş alanıydı.
Bunun belki de en meşhur, en acımasız örneği Isaac Newton ve Robert Hooke arasındaki rekabet. Hani bu öyle basit bir fikir ayrılığı falan değil. Resmen ömür boyu süren, kişisel hakaretlere, hatta profesyonel sabotajlara varan korkunç bir savaştı. Düşünün, Newton başyapıtı Optics'i yayınlamak için Hooke'un ölmesini beklemiş. Hooke ise sürekli Newton'ı ve diğerlerini fikirlerini çalmakla suçlamış. Bu kavga Newton'ı sinir krizinin eşiğine getirirken Hooke'un hakkı olan birçok şey de elinden alınmıştı.
Yüzyıllar sonra bulunan bir el yazması var Hooke'un. İçinde ne mi yazıyor? Rakipleri Newton ve Boyle'ı fikirlerini çalmakla suçluyor, adeta öfkesini kusuyor. Hani derler ya, tarihi kazananlar yazar diye. Newton'un devasa gölgesinde kalan Hooke'un hikayesi bunun en acı kanıtlarından biri.
Şimdi düşünelim. Ohm yasası. Okulda hepimizin öğrendiği elektriğin en temel prensiplerinden biri. Artık o kadar kanıksamışız ki.
Ama işte o yasanın sahibi George Ohm, zamanında bu fikri ortaya attığında nelerle karşılaştı bir bilseniz. Sapkınlık dediler, bilim öğretmeye layık değil diye saldırdılar. Çalışmalarına çıplak fantaziler ağı dediler. Adam hayatının büyük bir bölümünü yoksulluk içinde geçirdi. Dehasının anlaşılması için neredeyse bir ömür beklemesi gerekti.
Ve maalesef bu bir istisna değildi. Genelde kural buydu. Alfred Wegener kıtaların kaydığını söylediğinde onunla alay ettiler. Alexander Fleming antibiyotiği bulduğunda başta kimse oralı bile olmadı. Joseph Lister ameliyatlarda mikropları öldürmenin önemini anlattığında bizzat cerrahlar ona karşı çıktı. Hatta iş öyle bir noktaya varıyordu ki Daniel Bernoulli bilimi seçtiği için babası tarafından evden kovuldu.
Peki, tüm bu acıya, bu dirence, bu alaylara rağmen bu insanları ayakta tutan şey neydi? Hani neydi bu motorun yakıtı? Cevap belki de sizi biraz şaşırtacak. İnanç.
Bakın James Joule ne diyor? Tanrı'nın iradesini bilmekten sonraki amaç, onun eserleriyle kanıtlanan bilgeliğini, gücünü ve iyiliğini öğrenmektir. Joule, Faraday, Maxwell gibi pek çok dev isim için bilimle din arasında bir çelişki yoktu. Tam tersi, onlar için evrenin sırlarını çözmek, Tanrı'nın eserini anlamaktı. Bilim adeta bir ibadetti.
Hatta Isaac Newton'ın kendisi bile o inanılmaz düzenli güneş sistemine baktığında bunu cisimsiz yaşayan zeki, her yerde var olan bir varlığın, yani Tanrı'nın açık kanıtı olarak görüyordu. O aslında Tanrı'nın yarattığı o muazzam makinenin nasıl çalıştığını çözdüğüne inanıyordu.
Ama tabii bu ilişki her zaman bu kadar pürüzsüz değildi. Bazen inanç kişisel bir motivasyon kaynağı olurken, kurumsallaşmış din, bilimin önünde dev bir engele dönüşebiliyordu. Bunun en acı örneği kim? Tabii ki Galileo. Kilisenin onu sapkın ilan etmesi, işkence tehdidiyle fikirlerinden vazgeçmeye zorlaması ve ömür boyu ev hapsine mahkum etmesi ve kilisenin Galileo'dan resmen özür dilemesi için, biliyor musunuz, tam üç yüz elli yıl geçmesi gerekti.
Peki, tüm bunlardan çıkarmamız gereken sonuç ne? Şu, bilimin o şık, zarif yasaları öyle laboratuvar sessizliğinde dünyadan kopuk bir şekilde ortaya çıkmadı. Onlar, onları keşfeden o kusurlu, zeki ama bir o kadar da dirençli insanların hayatlarıyla, mücadeleleriyle yoğruldu. Her bir formülün, her bir yasanın arkasında bir insan hikayesi var. Newton'un sinir krizleri, Boltzmann'ın depresyonu, Ohm'un yoksulluğu, Galileo'nun çektiği zulüm, hepsi o denklemlerin görünmez bir parçası. Mary Gell-Mann'ın dediği gibi bu hikaye küçücük bir yaratılış zerresinin evrenin bütününü kavrayabileceğine gerçekten inanmasının hikayesidir. İşte karşılaştıkları onca zorluğa rağmen pes etmemeleri başarılarını çok daha anlamlı, çok daha büyük kılıyor.
Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Yarının büyük keşiflerinin arkasında kim bilir ne gibi insani hikayeler yatıyor. Belki de bundan sonra yeni bir bilimsel yasayla karşılaştığımızda sadece formülü değil, onu bize ulaştırmak için savaşan o insanı da bir anlığına hatırlarız. Ne dersiniz?